Böyle standart hale gelen şeyler genelde bunları yeni bazı şeylerle desteklemeseniz, yeni bazı renkler, bazı desenler ilave etmeseniz, bazı nakışlarla onlarda birer farklılık meydana getirmeseniz, ülfet boğabilir sizi. Oysa ki hekimlerin hastaya bakışlarında bir şey vardır. Yani hastalık vardır, bir gerçektir de fakat ciddi bir şeyi vurgulama adına derler ki hastalık yok, hasta vardır. Bu da hastadan hastaya hastalığın değişmesi demektir. Tedavi yollarının da değişmesi demektir. Muhalece keyfiyetinin değişmesi demektir biraz. Bu tedavi etme açısından da böyle iyi olma, onulma açısından da böyledir. Aynı zamanda teşhis açısından da böyledir. Bunun gibi biz de eğer bir kısım yanlışlıklar üzerine yürüyorsak, yanlışlıkları düzeltmek için hareket ediyorsak, istikameti bozuk kimseleri istikamete yönlendirmeye çalışıyorsak, Allah peygamber diyorsak ve diyenlerden farklı bir deyiş ortaya koyuyorsak, bence bunu sürekli böyle farklı formatlar içinde sunmak lazım. Hem dediğimiz kimselerde bıkkınlık meydana getirmesin, hem de biz yaptığımız o şeye karşı kanıksama hissetmeyelim. Yani yepyeni bir şey bulmuş, yepyeni bir şey keşfetmiş gibi bu meseleyi ele alalım. Yeni bir formatla sunalım. Karşı taraf da muhataplarımız veya hedef kitle neyse onlar da o mesele yepyeni bir mesele gibi alsınlar, algılasınlar. Bu çok önemlidir. Psikolojik açıdan da çok önemlidir. Ve aynı zamanda bizim sunduğumuz meselelere saygı açısından da çok önemlidir. İsterseniz bu meseleyi Kur'an-ı Kerim'in inzalda, tenzilde, tebliğde esas takip ettiği tasrif esprisiyle irtibatlandırabilirsiniz. Yani aynı konular, aynı mantuk, aynı mazmun, aynı mefhum, bunlar usulü dinde, usulü fıkıhta ele alınan konular malum. Çok farklı üsluplarla, farklı formatlarla sunulur. Oysa ki vaka birdir yani. Mesela Kıssa-i Musa değişik yerlerde, değişik problemlerle alakalı misal teşkil etmesi, o problemlerden sıyrılma yollarının gösterilmesi, burada peygamberane bir azme, bir cehde, vurguda bulunulması açısından çok tekerrür eder. Fakat denebilir ki hiç mübalağa yapmıyorum. Hiçbir yerde bunlar birbirine benzemez. Bir yönüyle belki aynı mefhum, aynı mazmun etrafında dönüyor. Fakat mantuk diyemezsiniz. Fıkıh metodolojisi açısından mantuk diyemezsiniz. Aynı şey nutkedilmiyor orada. İşte buna tasrif deniyor bir yönüyle. Bunun adı tasrif. Format farklılığı demektir bu. Her defasında farklı bir şiveyle meseleyi sunma, farklı şive beraberinde farklı neşve getiriyor. Farklı neşve insanda farklı bir inşiraha sebebiyet veriyor. Şimdi bu tasrif esprisi esasen işte o farklı formata işarette bulunuyor. Bu sadece onunla alakalı değil. Hani değişik aktiviteler tertip ediyoruz.
Formatla oynamanız lazım. Yani siz bir yerde diyelim ki bir klasik musikimizle bizim orada bir konser sunuyorsunuz. Her defasında gelseniz aynı şeyleri söyleseniz, Hüseyin Efendi'nin Beste-i Muhammedsi filan deseniz her defasında, Utri'nin bilmem nesi, Şeyh Galip'in bilmem nesi falan deseniz, en bilmeyen insanlar halk içinde bile bir kanıksama, bir bıkkınlık hasıl edersiniz. Ama kimisini ileri kimisini geriye alırsınız. Sonra bu besteler üzerinde oynarsınız yani. En azından usulde oynarsınız. Rengini, desenini değiştirirsiniz o meselenin. Enstrüman farklılığıyla ona bir farklılık kazandırırsınız. Esas farklılık içinde sunduğunuz meselelere daha doğrusu bir faikiyet kazandırmış olursunuz. Her zaman dikkatleri çekersiniz. Ve bu da sizin sunduğunuz, temsil ettiğiniz meselelere karşı saygı uyarır. O meseleler saygıya değer meselelerdir. Onlar saygısızlık görecek şekilde bence piyasa malı değil. Bakırcılar çarşısında sunulacak meseleler değil. Onlar altın, gümüş, zebercet, yakut satan bir çarşıda, onların ticaretinin yapıldığı bir çarşıda piyasaya, pazara sürülecek şeylerdir. Bence onların kıymetlerine karşı saygılı olmak lazım. Kıymet bir şeyin zati cevherinde olduğu gibi aynı zamanda sunuş da ona ayrı bir kıymet katar. Eğer temsil ettiğiniz şey, sahip çıktığınız, anlattığınız şeyler hakikatsa bence o hakikate saygıyla başlamak lazım işe. Yapacağımız şey de o iş ne bizde bir kanıksama meydana getirmeli ne de bizim muhataplarımızda, hedef kitlemizde bir kanıksama meydana getirmemesi lazım. Onu farklı farklı şekillere sokarak farklı formatlarda sunma hakikate saygımızın, bize de saygının, düşüncelerimize de saygının ve aynı zamanda kabule de çok önemli bir vesiledir o. Yani aynı zamanda hüsnü kabul görür o. Bu meselenin bir yanı, yani buna çok dikkat etmek lazım. Diğer bir mesele belki hepimizin belli ölçüde, yani hangi zamanda yaşıyoruz, hangi zamanda yaşıyorsak ona İbnül Vakt diyorlar, yani zamanın çocuğu olma. Yani kırk sene evvelki mülahazaları ben kalksam İzmir'de veyahut da işte Edremit'te vaaz ettiğim yıllardaki mülahazalarımla insanlara bir şey anlatsam, bugün insanları farklı, senin söylediğin o şeyleri de ezberlemiş bulunuyorlar. Sen bir dönemde o gün için camide ilk mektep talebelerine bir şey anlatıyor gibi bir şeyler anlatıyordun. Ve çocuğa bir şey veriyor gibi veriyordun. O gün bir şey ifade edebilirdi. Mesela diyelim ki meseleleri ta on dört asır ötesine giderek sahabiden menkıbelerle, vakalarla süslüyordun. Millete gına gelmiş olabilir o mevzuda.
Yani kalksam ben Sa'd bin Ebi Vakkas'ın bir kahramanlığını anlatsam, ya onu Mekke'de, Medine'deki Efendimiz'e karşı diğer gamlık çerçevesindeki kahramanlık şeklinde anlatsam veyahut da onun Katsiye'deki kahramanlığı şeklinde anlatsam, iyi bir sevkül ceyş insan olması mevzunda, erkan harp olması mevzunda anlatsam, bunları siz benden daha iyi biliyorsunuzdur yani bugün. Onları çok iyi bellemişsinizdir, kitap okumuşsunuzdur. Bu açıdan şimdi onlara daha ciddi bir felsefi derinlik kazandırarak meselenin makuliyeti üzerinde, mesela bir sosyal hadiseyi tahlil ediyorsunuz, İbn Haldun'un mantığına göre, diyelim ki bir fıkıh metodolojisinin tahlili üzerinde, analizi üzerinde duruyorsunuz. Biraz Şatibi'nin mantığına gitmek, biraz Teftezani'nin tavziyi çerçevesinde meseleye yaklaşmak lazım ki insanlara anlattığın şeyler de hakikaten dinlemeye değer şeyler bunlar. Dinlemeliyiz, hissini uyarsın. Yoksa hakikate karşı saygısızlık duyarlar. Hakikat aynı hakikattir. Fakat o hakikat arz ettiğim gibi Kur'an'da Allah madem tasrif yapıyor, size bir kapı aralıyor. Yapmanız gerekli olan şeyler mevzuunda size fikir veriyor Allah Celle Celaluhu. O muallimi ezelidir. Muallimi ebedidir o. O her zaman bize bir şey konuşuyor yani. Dolayısıyla o Kur'an'ı her zaman dinlediğimiz zaman her zaman ondan alacağımız, yani bugüne göre alacağımız şeyler olur. Ezelden geldiği için ebede gidiyor. O ezeli dediğimiz gibi la yezalidir aynı zamanda. İşte o espriyi çok iyi kavramak lazım. Evet, yani zamanın çocuğu olmalı. Hangi zamanda yaşıyoruz onu bilmeli. Burada bir şey tavsiye edeyim antiparantez. Yani meseleyi tamamen zamana bağlayarak bu tarihsellik mülazasına da girmek istemiyorum. O mevzuda öyle bir mülazam olduğu hissini de uyarmış olmadan Allah'a sığınırım. Öyle bir şey değil. Bu ezeli hakikatlar ezeli oldukları gibi ebedidir. Onlar katiyen değişmez. Fakat meseleleri ifade de bir. İkincisi, günümüzde bazı hadiseler karşısında ister kitapla ister sünnetle sarihen doldurulmamış, sarihen kelimelere dikkat etmek lazım. Ve içtihat açısından, istinbat açısından da açık bırakılmış, zamanın idrakine göre açık bırakılmış alanlar vardır. Bunlar içtihatla doldurulacaktır. Zamanın çocukları onları içtihatlarıyla, istinbatlarıyla veya değişik zamanlarda içtihatlar, istinbatlar yapılmıştır ama fakat o mevzuda acaba günümüze göre hangisi istikametinde tercihte bulunacağız? O tercihi ortaya koyma. İstihraç adına acaba hangisini şimdi istihraç etmek lazım? Sunmak lazım bu insanlara. İşte zamanın bunlar üzerinde müessiriyeti çok önemlidir. Görmezlikten gelmemek lazım.
Şimdi zamanın çocuğu olduğunu ortaya koyması lazım herkes. Ben şöyle bir kültürün çocuğuyum, şöyle bir zamanın çocuğuyum. Kendi zamanın farkında olması lazım. Geçen de bir münasebetle ifade edilen şey de o. Günümüzün insanları Kur'an'ı, sünneti çok iyi bilmenin yanında tekvin emirleri de bilmeleri lazım. Kendi çağlarını bilmeleri lazım. Kendi dönemlerindeki devletleri bilmeleri lazım. O devletlerin kültürlerini bilmeleri lazım. Her devlete bir şey sunacağı zaman nasıl sunulması lazım geliyor. Bu arada herhangi bir terslikle karşılaşmayacak şekilde nasıl sunulması lazım geliyor. Onlar için her şeyi bilmesi lazım. Bu zamanın çocuğu olmaya vabeste. İki. Üçüncüsü, çok basit insanların yaptığı muttarit, yeknesak işlerde bile insanlar ara sıra seminer alıyorlarsa, ben duymuştum, Japonlar her sene bir ay mı iki ay mı böyle asude yerlerde gidiyorlar. Yaptıkları işleri görüşüyorlar, yapacakları işleri görüşüyorlar. O tembihin Arapçada manasına yüklenen kelimeden çıkaracağımız manalarla bir şey yapıyorlar. Tembih neydi? İstihzaru masebak ve intizaru maseyeti. Geçmişte olan şeyleri tecrübe adına yeniden bir kere daha zihninde canlandırma demekmiş. Tembih. Ve intizaru maseyeti. Öyle bir şeyi zihninde hazırlama, canlandırma, yeniden onu formüle etmenin yanı başında geleceğe de hazırlanma, gelecek adına da ciddi bir metafizik gerilime geçme demekmiş tembih. İşte onlar bunu yapıyorlar. Niçin yapıyorlar bunu? Kendi ticari, sınai hayatları adına yapıyorlar bunu. Şimdi çok önemli yani. Çok farklı kültürlerle yetişmiş, farklı kültür ortamlarında yetişmiş insanlara belli bir kültüre ait değerleri, değerler mecmuasını sunacaksınız bunları. Şimdi onları bilmezseniz siz, kendi çağınızı çok iyi okumazsanız şayet, her sene bir seminer almazsanız şayet, bir yerde kafanızı dinlemezseniz şayet, bu seneki falsolarınızı gözden özür dilerim, geçirmezseniz şayet, gelecekte önümüzdeki sene veya senelerde aynı falsolara düşmemek için lazım gelen tedbirleri almazsanız başarılı olamazsınız. Yine falsolar yaşarsınız. Böyle bir rehabilitasyona ihtiyacımız var bizim. Çok basit meselelerde bu bir zaruretse şayet bizde zaruret der zaruret diyeyim yani. Zaruret üstü zarurettir. Çünkü Allah'a ait bir hukuku temsil adına yapıyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ait mesaili temsil ediyoruz. Altına girdiğimiz mesele çok ciddi ve çok büyük. Yani bir yönüyle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize tevdi buyurdu, emaneti temsil ediyoruz. Ver bize onu temsil edelim. Sana ait o hakaike tam tercüman olalım. İnsanlara duyuralım diyoruz. Böyle olunca çok ciddiyet istiyor yani. Sorumluluk istiyor bu mesele. Çok basit bir uçak kullanma. Bak basit diyorum buna.
Bir araba kullanma. Yani o meselenin ehlinden ders almadıktan sonra o işi yapamazsınız bir yerde. Yükseldiğiniz aynı yerde gidip yere kakılmanız, çakılmanız mukadderdir. Şimdi bu çok daha ciddi bir mesele. Hafizan Allah insanları kaçırabilirsiniz. Oysa ki dinin temel esprisi içinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki yessiru ve la tuassiru. Meseleyi kolaylık çerçevesi içinde, insanların içinde yapılırlık mülahazasını uyaracak şekilde öyle bir üslupla sunun onlara. Ve la tuassiru. Bu işin altından kalkılmaz mülahazasını uyaracak şekilde sunmayın onlara. Yesiru ve la tuassiru bu. Ve beşşiru ve la tuneffiru. Meselenin bişaret yanı daha ağır basmalı. İnsanları ürkütecek, kaçıracak şeylerden de uzak durun diyor. Müjde verin ve tenfir etmeyin diyor.